İyi akşamlar NETGRUP TV izleyenlere. Ataşehir'de yine esnaflara dolaşıyoruz. Bir esnafın kapısını yine çalıyoruz. Hep beraber esnafımızı tanıyoruz. Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyiz size?
Tabii ben Sinan Acar.
Sinan Bey, birkaç sorumuz olacaktı. Cevaplamak ister misiniz?
Tabii, buyurun.
Ataşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Valla hangi konuda?
Sizin memnun olmadığınız konular varsa onları söyleyin.
Vallahi biz şey derim, yollarımız falan yapsınlar, sokak aralarını yapsınlar işte.
Gidiyorum, gene gideceğim.
Bu trafik konusunda trafik çok tıkanıyor buraya.
Pardon.
Esnaflar giremiyor. Oradan şikayetimiz var. Yani trafik konusunda kilitleniyor.
Park konu.
Park konusunda.
Sağlı solu park oluyor burada.
Evet, sağa solu park olunca adam arabasını park edip gelemiyor buraya.
Ondan sonra.
Şeyimiz o.
Ataşehir Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz? Sizin için yeterli mi?
Başkanımızdan şu anda memnunuz, bir şikayetimiz yok.
Bir mesajınız var mı Ataşehir Belediye Başkanı'na?
Teşekkür ediyoruz. İşte o sorunlarımızı çözerse daha da memnun oluruz.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Rica